Bugün Şaşkın adlı asabi kedimiz geldi. Şaşkın'ın şöyle bir özelliği var. Biraz tırmalıyor ve ısırıyor.
Hazır mıyız?
O yüzden ekip Şaşkın, Şaşkın, Şaşkın çok güzel bir kız. İlk önce havluyla kapatıyoruz. Şaşkın. Bize cevap veriyor. Şaşkın. Adını biliyor musun Şaşkın? Evet, Şaşkın biliyor. Şimdi Şaşkın'ı alıyorum ve aşılarını yapıyoruz.
Okey, hadi bakalım.
Dur bir dakika Şaşkın. Şaşkın. Oh. Evet, Şaşkın'ı aldık. Şaşkın'ı tuttuk.
Evet. Evet bebek.
Şaşkın.
Bravo. Yapıyorum hazırsan.
Yap. Şaşkın. Tamam.
Tamam.
Şaşkın. Tamam Şaşkın. Tamam sakin. Şaşkın. Şaşkın. Tamam.
Bebeğim bir dış parazitini de yapabilir.
Şaşkın. Tamam yeter.
Okey.
Bu kadar. İşte Şaşkın'ı bugün de sağlıklı bir şekilde sahibine
Teslim edeceğiz.
Evet. Tamam geç Şaşkın.
Geçmiş olsun.